Kahvaltı yemekleri 5 kat. Şimdi 20-30 kişi, 50 kişilik bir ekip geldiği zaman oturacak yer diğer yerlerde yok. Bu daha birbirine entegre ettik. Burası kahvaltı, yöresel ürünler ve Mesut Başkanım. Evet.
Vekilim.
Böyle de süsledik.
Evet, güzel. Teşhir için.
Tabii yemekleri bir tarafta mesela Polat köfte, burada da onun yapılış şekli.
Böyle.
Şu ne? Kayısı tatlısı. Burada da kayısı tatlısının yapılışı. Bunlarla ilgili kitapçık hazırlayacağız ayrı ayrı. Hem yemeklerin görselleri hem de yapılış şekliyle ilgili.
Hem de yapış. En orijinali de bu.
Şurada fırın, güveci, ekmeği, burada tırnakçısı ekmek yapıyor.
Gerçek ürünü.
Ya burada hamurluğu. Buranın üstünü dolduracağız daha. Genelde iki tane, bir dışarıda bu eyvan gibi yerlerde şömine oluyor. Bir de içeride oluyor. Bu iç kısımda olan şekil, burayı da dizayn ettik. Çalışma alanları.
Çekiyoruz Sayın Vekilim.
Bir de dersler de verebilirler kişisel gelişim için.
Üstte yerimiz var.
İşte çalgı çalan, resim yapan, şey.
Tüm kurutmalı, kayısı hasadıyla ilgili yine kentler.
Kuru üzüm, kurutmalı.
Evet, burayı şehitler odası.
Evet.
Şehidimiz var.
Dünkü şehidimizi de ismini hemen yazacağız.
Evet.
Dünkü işte 1850'den itibaren günümüze kadar olan Malatya'mızdaki şehitlerin hepsinin şimdilik isimlerini yazıyoruz. Nerede ne bulabilirsin?
Ne bulacağız?
Bu 28 Şubat'ta Kerem Kınıkçı'nın Kızılaybaş'ta geçen.
Açıldı. Evet. Evet.
Burada da çiftli gösterdik. İşte bu mesela Ertuğrul Postoğlu, İbrahim Kahvecioğlu.
Mehmet Ali Anıt Cenneti'nde.
Cumhuriyetimiz kurulduğu zaman işte kuruluşuyla birlikte o zaman ilk belediye başkanımız.
Benimki.